Evet, hepinize merhaba arkadaşlar, yeni bir videoma daha hoş geldiniz. Arkadaşlar bu videomuzda yirmi dört saat boyunca Buzz oynayacağız. Şu an Buzz'ımız arkadaşlar tam bin kupa ve Buzz'a da çok uygun bir map geldi gerçekten. Şöyle mağara arası gelmiş arkadaşlar hesaplaşmaya. Yani Buzz'ın en iyi gittiği modlardan biri arkadaşlar. Bu Buzz'ın en iyi gittiği map büyük ihtimalle bu olması lazım. Görme aksiyonu kullandığım zaman bayağı iyi iş yapıyoruz zaten. Bir de yıldız gücünde genişletmeyi aldığımız zaman valla bayağı bir karakterin antisi oluyoruz resmen. O zaman arkadaşlar fazla uzatmaya gerek yok. Abone olup like attıysanız ilk maçımıza başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk maçımıza başladık. Şöyle hızlıdan yüklerimizi alalım. Kenarda da yük vardı arkadaşlar. O üç tane yük varmış hatta burada. Bunları bir alalım, sonra ortaya gidelim hızlısından. Ya şu aksör olayı arkadaşlar vallahi artık ne zaman kalkacak hiçbir fikrim yok. Eğer aksör olayı ne, ne zaman kalkacağını bilenler arkadaşlar varsa yorumlar kısmına yazarsa sevinirim, bayağı güzel olur. Bilmeyenleri de ve bilgilendirmiş olursunuz. Arkadaşlar ben bu aksör olayını harbiden hiç sevmedim ya. İnşallah kısa bir süre içinde kalkar bu aksör olayı. Şöyle arkadaşlar büyükleri de aldık. Allah altı yük olduk şimdiden. Şuna bir vurursak var ya mükemmel. Lan hayır, lan atladı. Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır. Ya El Primo. Ya adam ulti attı bana. Vallahi ultisi doldu, hiç aklıma bile gelmemişti. İlk maçtan arkadaşlar eksi yedik. Bir de ben niye bu arada bu kostümle girdim ya? Şu kostümü de bir değiştirelim. Şöyle arkadaşlar buradan Fener bazı alalım. Eğer bu kostümle güzel gitmezse Godzilla bazı alırız. Veya birazdan değiştirebiliriz. O zaman diğer maçımıza başlayalım. Evet arkadaşlar, yeni bir maça daha başladık. Şimdi burada e, bu seferlik arkadaşlar Mortis var. Bakalım Mortis bize ne yapacak, hiçbir fikrim yok. Aşağıdan da üç yüklü Mortis geliyor yalnız. Evet, ortalık biraz karışacak gibi duruyor şu anlık. Eğer o Mortis o yüke giderse ben direkt atlayacağım gibi duruyor mu? Bence atlayabilirim ya. Hiçbir fikrim yok. Evet arkadaşlar, var ya bunu sıkıştırsak güzel olur abi abi. Ama kanka sen niye bana oynuyorsun? Vallahi bu adamlar üstün zekalı mı, bana mı öyle geliyor? Hiçbir fikrim yok bu konu hakkında. Ama ben bunu öldürür müyüm buradan? Tabii ki de öldürürüz arkadaşlar bunu. Vallahi arkadaşlar bu adamları kesmemiz güzel oldu. O bu arada ilk üçe kalmışız, baya güzel. Birden baya bir kişi öldü. Şuralarda da bir tane yanlış hatırlamıyorsam Bo vardı arkadaşlar. O Bo'ya da dikkat edelim diyecektim. Lan gelme artık. Allah şeyden kurtulduk diyeceğim de hala burada bekliyor. Aksiyonumuz da arkadaşlar süreli olduğu için vallahi aksiyonu da beklemek zorundayız. Eğer aksiyonu beklemeden girersek arkadaşlar şeyle birden önümüze çıkarsa biz ulti atamadan bizi net direkt öldürür. Ama şeyler arkadaşlar birini öldürdü, demek ki buralarda değil. Ama yine de ben burada kalacağım. Bir aksiyonuma basacağım yine. Ben ölüyorum. La, oha. Vallahi arkadaşlar adam hayvan gibi oynadı. Direkt bizi kesti. Buradan da arkadaşlar sekiz kupa aldık. bin bir kupa yaptık. Evet arkadaşlar, yeni bir maçımıza daha başladık ama bu sefer de burada Rico var. Vallahi bu maç nasıl geçecek hiçbir fikrim yok. Rico bizi bayağı bir darlayabilir arkadaşlar. Çünkü Rico'lar bizim antimiz olabiliyor bazen bir. Ama o Rico'yu kesersek var ya içim rahatlar vallahi bak. O Rico'yu var ya ultim doldu olacak benim de. Şu Rico'ya bir atlayayım acı, şöyle bir vurayım onu. Vallahi var ya beni amma tilt etti o adam. Arkadaşlar ultim olmasaydı ve aksiyonu doğru düzgün kullansaydı o da beni net öldürürdü.
Ama aksiyonu ben gelmeden önce attı. Ama zaten direkt de öldü adam. Vallahi fazla bir şey yapamadı. Bu boya da gitmeyelim yalnız ha, bizi öldürebilir. Öyle önünüze gelenden gitmeyelim arkadaşlar. Şu mayınları bir patlatalım arkadaşlar. Tam aşağı doğru gideceğim abi bu sefer de aşağıda. Oğlum ne oluyor? Rico'lar benden nefret falan mı ediyor? Arkadaşlar benim acilen buradan kaçmam lazım. Şöyle gittim abi, az kala ölüyordum ya. Bu ne? Rico'lar benden nefret falan mı ediyor? Bu ne arkadaşlar ya, kafayı yiyeceğim. Vallahi tekrardan geliyor bu adam. Solda da Shelly var. Şöyle Shelly'yi aramamı alayım. Ne yapayım artık, hiçbir fikrim yok ki vallahi yani. Abi ben kafayı yemek üzereyim şu an gerçekten bak ya. Abi niye yani ben anlamıyorum ki. İki kişi, oha Shelly de ölüyor. Ha, ölmedi, kaçtı. Adam hiperini kullandı ya. Neyse arkadaşlar bu maçtan da dört kupa aldık. Abi misterimiz de olması lazım. Aynen misterimiz de varmış. beş kupa geldi. Evet arkadaşlar yeni bir maçımıza daha başladık. Ben direkt şöyle ortaya girdim arkadaşlar hızlısından. Şu direkt ben iki yük alacağım valla, bir rahatlayalım hemen şunları bir alıp. Ama şimdi Shelly geliyor valla. Ne yapacağımı şaşırdım şu an gerçekten. Aha. O, aha arkadaşlar kıl payı kaçtı var ya önündeki bas. Gerçekten. Ben de artık bir ortadan çıkayım arkadaşlar. Şimdi ultim yok. Ay ultim diyorum. Aksesuarım yok arkadaşlar. O yüzden beni öldürebilirler diyeceğim de. Buralarda bir şeye döndü sanki. Aynen öyle. Ultim de oldu arkadaşlar. Adam alanda olduğu için ultim de oldu. Oradan fark ettim. Valla şuna dalsak mı bilmiyorum ki. Aşağıdaki karakter Janet mi arkadaşlar? Büyük ihtimalle Janet olması lazım. Aynen aşağıda Janet varmış bu arada. Şurada da bir tane Shelly var. Atladık arkadaşlar ona ve kestik. Ultime fazla bir gerek yoktu ama. Her neyse arkadaşlar direkt onu kestik. Şöyle Janet'e doğru gidiyorum. Oğlum Janet beni öldürüyor. Hayır. Tek vuruş ölüyorum. Tek vuruş ölüyorum. Sakın, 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 sakın. Tamam, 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 şu an rahatım. Arkadaşlar şimdi Janet'ın ölme sırası geldi. Demin o beni darlıyordu, şimdi ben onu darlayacağım arkadaşlar. Ve Janet ölecek şimdi. Tabii inşallah öldürebilirsem o da. Vallahi aksiyonu falan atıyordu arkadaşlar. Bana hiç fayda etmez aksiyonum falan. Kanka ben şimdiden söyleyeyim sana yani bunu. Şöyle arkadaşlar ben direkt onu kovalayacağım. Girerek bir arkasından gitmeyi düşünüyorum da. Rico da salarsın inşallah. Tam Rico'na vur, helal olsun. Rico vurmaya devam et ona, helal. Tamam arkadaşlar Rico onu güzelce kesti. Güzel oğlum. Şuna bir atladık. Abi. Shelly vurmasaydı onu öldürürdük gerçekten arkadaşlar. Vallahi Shelly vurdu son anda ya. Bu maçtan da altı kupa aldık. bin on iki kupa yaptık güzelce. Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar yeni bir maça da başladık. Şöyle hızdan şu yükleri toplayalım. Sonra direkt ortaya geçeceğim ama burada da bir tane Edgar var. Neyse ben hiç Edgar ile oyalanmayacağım arkadaşlar. Direkt şöyle bir girelim ortaya doğru. Hızdan bir aksiyonu bastım. Şöyle baza doğru bir korkumuzu salalım bu arada harbiden. Baz bizden biraz bir korksun yani. O bazan ultimizi kasarsak güzel olabilir aslında ya. Tam şöyle ortalarına duracağım da arkadaşlar. İkisinden de bu ultisini kas ultimi kasayım. Nerede o adam? Buralarda olması lazım valla. Ay yukarı gitmiş. Şöyle arkadaşlar biz onu keseriz diye düşünüyorum. Valla gittik ama hadi lan bir kere de vuralım. Arkadaşlar var ya kıl payı kestik.
Zaten bazı V S'lerin arkadaşlar ilk ultisini atan kazanıyor genelde. O yüzden ilk ultimi ben attığım için direkt arkadaşlar adamı öldürdüm. Ama bazı arkadaşlar şöyle bir bug var. Mesela aynı anda ulti attık ya, sonradan atan ultisini tutturuyor arkadaşlar. Valla çok garip öyle bir şey var. Şuna bir gittik. Vallahi ölebiliriz. Aha Edgar atladı. Vay vay vay. Arkadaşlar Edgar tam önümüze duruyor bu arada. Şöyle ulti attığımızda sersemletiyoruz değil mi bu arada? Evet sersemletiyorduk. Lan gerizekalı ne yapıyorsun? Lan hayır. Abi ben gerizekalıymışım. Gerçekten. Arkadaşlar beynim çalışmadı o an, durdu beynim. Abi ben beynim yok gerçekten ya. Arkadaşlar o an beynim durdu. Maalesef ki beynimi kullanamadığım için ilerleyemedim ya. Çok kötü öldüm gerçekten. Acayip saçma öldüm. Neyse iki kupa eksi yemişiz bari, fazla yemedik. Tam sıkıntı yok ya, devam edelim. Biz bayağı bir kasarız bu videoda. Evet arkadaşlar yeni bir maçımıza daha başladık. Şöyle ben direkt ortaya girdim. Şurada bir tane bul varmış. Şöyle vuralım mı ya, ne yapalım ona? Valla ultimizi tutturduk ama tamam öldürdük vallahi kupaya. iki bin canımız kalmıştı ama ortada kimse yok galiba sanırım. Bir Jackie geldi ama Shelly de geldi, şimdi sıkıntı. Hayır hayır hayır. Tamam reis, dikkat edelim birbirimize. Vallahi hiç birbirimize yaklaşmayalım sen de reis yani. Ultim arkadaşlar bir dolmadı benim de. Buralarda adam yok demek ki de ultim dolmuyor. Tamam şimdi doldurdum. Vallahi hala buralarda biri var galiba. Solda biri var mı arkadaşlar? Sol altta biri olabilir. O yüzden ha tam şey ananı avradını harbiden varmış. Vallahi arkadaşlar çok sıkıntı yerdeyim gerçekten. Öyle bir sıkıntı yerdeyim ki anlatamam diyeceğim. Tim anlatamam, gerçekten anlatamam. Yani şöyle ben bir gitmem lazım hocam şöyle bir ortaya. Tam gittim, sakinim şu an ya. sekiz yüklü şey bana kalp atıyor ya, şaka gibi. Evet, sakın gelme şey bana. Tam o böyle geliyor, ben hocam ben gidebilir miyim? Beni bir salar mısın lütfen? Beni bir sal Shelly. Senden tek isteğim bu Shelly ya. Arkadaşlar inşallah Shelly bizi salar. Eğer Shelly bizi salmazsa ölebiliriz. Ama salarsa da ölmeyiz diye umuyorum. Aha Miko geliyor arkadaşlar bu arada. Valla ona vursaydık var ya ölmüştü o şu an. Ama tutturamadık mermimize. Neyse hiç sıkıntı yok arkadaşlar, onu keseriz. Hatta Shelly'nin önüne atladı o direkt ya. Shelly keser belki onu. Diyeceğim. De şurada da bir Rico geliyor arkadaşlar. Vallahi hiç Rico'ya atlamayı düşünmüyorum. Şimdi aksesuar falan basar. Duvarda mermisini sektirir. Bizi öldürme ihtimali var yani bu abi. O yüzden o riske hiç girmeyi düşünmüyorum arkadaşlar. Şöyle benim tekrardan bir aksesuarım dolarsa hızlısından aksesuarımı basacağım. Şu an aksesuarımı bastım, her yeri görüyorum. Rahatım bayağı bir. Aha Shelly'nin canı çok az. Hadi lan Rico tuttur adamı. Rico bana niye vuruyorsun? Rico gerizekalı galiba arkadaşlar. Vallahi biz de Shelly'e daldık. Yapacağımız bir şey yok burada. Şöyle hocam abi tutturamadık vallahi ya. Orada tuttursaydık belki de öldürebilirdik ama tutturamadık. Neyse arkadaşlar fazla bir şey değişmedi. İkinci olduk. İki kupadan bir şey olmaz. Ya tabi her kupanın önemi var ama ne sıkıntı yok. Evet arkadaşlar yeni bir maça daha başladık. Şöyle burada da var ya üç tane yük varmış ama şimdi bu yükleri kim alacak kanka? Şimdi bunu da düşünsene bir yani. Yani bunları düşünmeden böyle şeyler yapmanı önermem kankam. Ama vallahi o yükleri aldı ya. Vallahi çok sıkıntı şu an.
Eğer o atlarsa ben de ultimi atacağım arkadaşlar. Çünkü sonradan ultisini atan kazanıyor. Burada vallahi attım. Arkadaşlar vurduk bayağı bir. Abi Shelly yapma Shelly ya. Ben çok ortaya yakınım arkadaşlar. Vallahi hiçbirinin çıkacağı aklıma bile gelmemişti. Maalesef ki oradan da Shelly çıktı. Maalesef eksi yedik ya. Evet arkadaşlar yeni bir maça daha başladık. Şöyle önümüzde iki tane yük var. Direkt hemen şunları bir alalım. Sonrasında direkt ortaya doğru gidelim arkadaşlar. Ortada bayağı bir yük vardır diye umuyorum. Hızlıdan bir ortaya gidelim mi? Yükleri alalım arkadaşlar. Bir de vallahi hiper şarjımızı da maçın başından beri arkadaşlar, video başladığımızdan beri hatta doğru düzgün kullanmadık. Yalnız öleceğiz. Ölmeyiz inşallah diyerek gitmiyorum, gitmiyorum. Öldüm çünkü. Ha bu arada Shelly öldü. Vallahi şu an içim rahatladı gerçekten, o Shelly'nin ölmesi benim içimi rahatlattı vallahi bak ya. Şu an eksi yemem hiç umurumda değil. Vallahi bak. Evet arkadaşlar yeni bir maça daha başladık. Şöyle önümüzde bir tane yük var. Direkt şunu aldık. Şimdi ortaya doğru girelim. Zaten ortaya bayağı bir yakınız. O yüzden direkt ortaya gireceğim. Vallahi ultimi eğer biri yakalanırsa arkadaşlar o zaman direkt aksesuara basacağım. Şöyle bastım hatta direkt. Neyse ben şunları bir alırsam vallahi ya bayağı bir güzel olur. El Primo'ya gelme kanka bana. Aşağıda da oha şurada bir çatışma döner diye düşünüyor. Hayır hayır hayır. Ay korktum var ya ben. El Primo arkadaşlar üstüme bulaltınca öyle bir korktum ki yani anlatamam gerçekten. Bayağı bir korktum. Şurada El Primo, hayır aga niye geliyorsun buraya ya? Tam El Primo'yu öldürdük bu arada arkadaşlar, bayağı bir güzel. Şimdi benim de buradan kaçmam lazım gibi duruyor. Şöyle bir duracağım. Ama Shelly alanından çıktı arkadaşlar, yani uzakta benim alanımdan. Şöyle bir bakacağım Shelly nerede diye. Shelly tam burada arkadaşlar. Eğer mermilerini harcarsa belki de alırım. Ama hiç mermilerini harcamadı. Ben de şu yükleri aldım arkadaşlar direkt. Ama çok kaşınıyor şu an kendisi gerçekten. Ultimi atasım geldi kendisine. yedi yüklüyüm. Shelly bir yüklü ama beni öldürür mü arkadaşlar? Vallahi hiçbir fikrim yok. Yani atlasam ultisini atsa öldürebilir de öldüremeyebilir de, vallahi çok. Hiçbir fikrim yok yani, yedi yüklüyüm ama yine de öldürme ihtimali var Shelly'nin arkadaşlar bize. Ya biz kaç yük olursak olalım yani on yükün üstünde olamadığımız sürece arkadaşlar Shelly bizi ultisiyle öldürebilir arkadaşlar, sıfır yüklü bir şeyle. Bir deneyelim mi lan hatta? Oğlum Leon geliyor. Vallahi arkadaşlar mermisini harcamasını bekleyeceğim. Şöyle biraz mermilerini harcatırsak güzel olur. Atladım arkadaşlar. Tam ulti. Evet arkadaşlar deney başarılı olamadı. Denedik arkadaşlar, eksi yedik. Siz evde denemeyin. Evet arkadaşlar yeni bir maça daha başladık. Vallahi o demin denediğimiz şeyi evde denememe, denememenizi öneririm. Oğlum sen ne yapıyorsun? Boşa mermi atıyor adam gerçekten. Aga ne yapıyorsun bibi? Sen onu nasıl aldın hiçbir fikrim yok ama büyük ihtimalle yayıncıları izle izle almışsındır yani onu. Arkadaş abi ultim boşa gitti. Lan ultim nasıl boşa gider ya? Vallahi çok boşa gitti resmen ultim. Şöyle ben bir gideceğim. Arkadaşlar vallahi oğlum yalnız arada kaldım ha ben. Ben diyeyim.
Şöyle arkadaşlar ben bir gittim buraya. Şurada da dört tane yüklü bir tane bul var. Hayır hayır. Lan öldürülmüş. Vallahi öldürdük arkadaşlar, çok iyi. Ama bayağı bir dikkat etmemiz lazım şu an. Canımız bir çünkü. Ultim de yok arkadaşlar, bayağı bir sıkıntı. Neyse alanımda bir yok, o yüzden sakiniz ya, şu an hiçbir sıkıntı yok. Aksesuarım da artık dolarsa bayağı bir iyi olacak da aksesuar olayı gerçekten arkadaşlar çok kötü ya. Acaba bazı aksesuarı kaç saniye dolu hiç merak edip bakmadım buna. Bu maçtan sonra bakarız belki. Piper buraya mı atlayacak? Vallahi da Piper buraya atladı arkadaşlar. Direkt öldürdük Piper'ı. Şu Rico'yu öldürebiliriz bu arada. Rico'yu öldürmemiz bayağı güzel olur. Tabi buraya gelirse direkt öldürürüm ama şuraya Chester mı giriyor? Yok hala girmedi ama girecek. İki tane Chester var bu arada. Şu Chester'a ben atladım arkadaşlar bu arada. Hangi ultisi var hiçbir fikrim yok. Direkt aldım ve öldürdüm. O Rico Reis de buraya geldi arkadaşlar. O Rico'ya bir haddini bildirelim. Hatta hiç ultimi falan atmayacağım. Direkt arkadaşlar adamı öldürdük. Şöyle şuna da bir hiper şarjı gösteri yapalım arkadaşlar. Hiper şarjımı göstermeyi beğendiysen kanka, eğer bu videoyu izliyorsan like atarsan sevinirim. Evet arkadaşlar bu maçtan da on kupa aldık bu arada. bin on kupa yaptık. Vallahi çok saçma eksiler yedik ama yine de toparladık biraz yine. Ne sıkıntı yok, devam edelim. Şöyle arkadaşlar ben hızlıdan bir ortaya doğru girdim ama şimdi burada Dog var arkadaşlar. Dog yükleri almaya gelmeyecek gibi duruyor. Ben şu hızlıdan şu yükleri alacağım o zaman. Ama şeyle vuracak şimdi de buraya ya. Vallahi çok sıkıntı arkadaşlar şu şeyler. Ben arkadaşlar şeyle doğru gideceğim, bilmiyorum belki keserim ama fazla da keseceğimi zannetmiyorum ama şöyle bir gittim arkadaşlar. Yine de bir haddini bilsin diyelim ona. Ben şöyle bir kaçayım hocam buradan ama hocam ya abicim niye bana oynuyorsun ya? Vallahi arkadaşlar şu şeylerden nefret etmeye başladım. Gerçekten kendim şeyli main'im de bu kadar toksik biri değilim ya. Eksi yedi yedik arkadaşlar. bin üç kupa olduk ya. Vallahi oyundan soğuttular şeyler beni. Evet arkadaşlar şimdi önümüzde bir tane daha baz var ama o baza yükü salacağımı fazla da zannetmiyorum. Şunu bir öldürelim hatta arkadaşlar. Yani adam boş boş geldi. Oğlum baza bak, çarpıldı. Şöyle ben ortaya doğru gitmeyi düşünüyorum ama burada da Rico var. O yüzden bu taraftan gitmeyeceğim arkadaşlar. Üst taraflardan falan gideceğim yani dolanacağım. Ama Rico beni salsana ya. Tamam arkadaşlar Rico bana gelmedi. Vallahi şu an rahatsız gibi duruyor. Evet duruyor. Lili geliyor bu arada arkadaşlar. Lili'yi keser miyiz? Keseriz diyerek daldım. Nereye gidecek? Buraya gider diye düşünüyorum. O yüzden böyle gittim. Oğlum aşağı gitmiş adam. Lili'nin ne yapmaya çalıştığı hakkında hiçbir fikrim yok bu arada. Ve arkadaşlar hala Lili'nin etrafında dolaşıyorum. Lili'yi takip ediyorum. Ama Lili ne yapmaya çalışıyor hiçbir fikrim yok. Lili benden kaçmaya mı çalışıyor artık, ne yapmaya çalışıyor? Hala bir fikrim yok. Ortaya girdim artık yani onunla hiç uğraşamam. Abi pardon pardon. Yani artık bir yüklü şeylerden bile korkuyorum arkadaşlar yani. Şöyle buna da atladık. Ve hadi bakayım buraya gelecek diye düşünüyorum. Ve harbiden buraya geldi. Şöyle hocam. Tek vuruş. Lan. Ay, e, aga fake attı adam bize ya. Lan Edgar şuna niye atlamıyor? Adamın canı bir ya. Ya Edgar beynin mi yok çocuğum? Şimdi arkadaşlar ben bunu atlasam Edgar gelip beni kesebilir. Ya o yüzden çok sıkıntı arkadaşlar gerçekten. Bu da nereye geleceğini düşünüyor. Hiç fikrim yok ya. Lan lan öldürecek gerçekten. Tam ölmedik.
Abi Cem dur. Arkadaşlar vallahi çok sıkıştım şu an. Yani öyle bir sıkıştım ki anlatamam. Şurada bir tane Edgar olması lazım bu arada. Burada değil mi? Aynen buradaymış. Vallahi dikkat edelim arkadaşlar. Şuna vurdum. Hadi Shelly vurur musun şuna lan? Shelly bana değil. Shelly bana vurma abicim. Bana vurma işte ya. Benden ne istiyorsun ya? Ve bu arada Shelly birinci oldu. Biz de üçüncü olduk bu arada. Yani fazla bir şey değişmedi ama yine de birinci olamadık ya. Evet arkadaşlar, son maçımıza da başladık. Şöyle direkt ortaya gireceğim bu maçta. Bakalım ortada neler dönüyor. Şöyle hızlıdan bu maçta bir yükleri toplayacağım arkadaşlar. Ha, burada da Buzz varmış. Neyse ben direkt yükleri alacağım arkadaşlar. Vallahi Buzz'la falan hiç uğraşamam arkadaşlar. Gerçekten. Yani Buzz beni bir salar mısın gerçekten? Ya o bir kafayı yiyeceğim ha. Bu kadar kötü bir maç geçer mi? Vallahi anlamadım ya. Oğlum bu videoda gerçekten kupa kasamadık bu arada. Bak kupa kasalım dedim ama ben de harbiden bayağı bir agresif, bayağı bir hızlı oynamaya çalıştım bu videoda. Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadar olsun. dört kupa mı kastık gerçekten ya. <laughs> Oğlum şaka gibi gerçekten koskoca videoda dört kupa mı kastık, yazıklar olsun bize ya. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet. Hepinizi seviyorum. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanetsiniz. Bay bay.